Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. yirmi sekiz Eylül dört Ekim haftasına hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, haftanın ilk günü yirmi sekiz Eylül'de sabah beş ellide Koç burcunun dört derecesinde dolunayla beraber ay tutulması meydana gelecek. Sizin için oldukça önemli bir ay tutulması bu. Özellikle doğum gününüz Haziran sonu Temmuz başıysa çok daha fazla etki alabilirsiniz. Kişisel gezegenleriniz arasında öncü gruplarda dört derece yakınlarında gez-, e, gezegeniniz varsa yine sizin için çok önemli olacak. Kariyer evinizde meydana geliyor. Kariyerinizle ilgili önemli değişimler, dönüşümler olabilir. Bir iş e, başvurusunda bulunduysanız bununla ilgili sonuçlar gelebilir. İş değişimleri olabilir, terfi olabilir, yer değişimleri olabilir, emekli olabilirsiniz. E, öğrenciyseniz iş hayatına başlayabilirsiniz veya yaşamdaki genel statünüzü etkileyecek, kimliğinizi etkileyecek değişimler olabilir. Evlenmek veya boşanmak yine bunlardan birisi. Herhangi bir işbirliğine başlamak ya da ortaklık kurmak ya da bunları sonlandırmak yine gündemde olabilir. Aslında çok önemli etkiler altında olacaksınız. Sevgili yengeçler, bir öncü burç olduğunuz için çok önemli bir dolunay bu. Etkileri biraz uzun sürecek. Önümüzdeki dört ay boyunca güçlü olarak dolunay haftasında, Ekim ortalarında ve önümüzdeki dört aya yayılan bir süreçte bu dolunayın tutulmaların etkilerini yaşamanız mümkün. Evet, haftanın ilk iki günü Ay Koç'ta ilerlerken sizin için de yaşamın biraz daha zorunlulukları, görevler, sorumluluklar öne çıkabilir. E, günlük hayatın temposu biraz yoğunlaşabilir ki dolunaylarda sürpriz gelişmelerle de karşılaşmamız mümkün. Siz de bu alanda iş hayatında çok e, koşturmacı içerisinde olabilirsiniz. E, Çarşamba ve Perşembe günleri Ay Boğa burcuna geçmiş olacak. Biraz daha rahat enerjiler var. En azından arkadaşlara ve sosyal ilişkilere zaman ayırmanız daha kolay olacak. E, Cuma ve Cumartesi günü Ay İkizlere geçecek. Ay İkizler burcunda ilerlerken biraz sakin kalma ve dinlenme ihtiyacı artabilir. Yalnız çalışmak için ya da bireysel bazı işlerle uğraşmak için bugünleri değerlendirebilirsiniz. Pazar günü Ay Yengeç'te olacak, yani sizin burcunuzda. Dolayısıyla duygusal hassasiyetiniz artacak. Çabuk etki altında kalabilirsiniz Ay sizin burcunuzda ilerlerken. Özellikle yakınlarınızdan biraz daha fazla ilgi, beklenti içerisinde olacaksınız. Ama bunu da rahatlıkla elde edebilirsiniz sevgili yengeçler. Bu hafta sonunu kendinizi biraz daha yakınlarınıza açabilirsiniz. Onlarla paylaşımlar yapabilirsiniz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz